Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel e, görüntüler gelmiş. Erkan Meriç'in evinde antika bir e, plak çaları varmış. Onun da şarkı dinle, dinlemiş, ruhunu dinlendirmiş. Erkan Meriç antika e, eşyaları çok sevdiğini e, belirtmiş. Yani antikaları çok sever. Onun e, antik, bir antikası var. Yani antika plakçaları var. Onu çok seviyor. E, bazen onunla şarkı dinleyip kendisine geldiğini e, ve onun ruhunu dinlendirdiğini, bunun ona çok iyi geldiğini söylüyor. Erkan Meriç'ten gelecek olan harika görüntüleri sizlerle paylaşmak dileğiyle gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.